İzleyeceğiniz video içeriği Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında COVID-19 enfeksiyonuna karşı kişileri bilgilendirmek amaçlı hazırlanmıştır. Maskeni Tak, Sağlıklı Kal adlı projemize destek vermek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz.
Yeni koronavirüs hastalığı COVID-19 ilk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde Aralık ayının sonlarına doğru bir grup hastada gözlemlenen ateş, öksürük, nefes darlığı gibi solunum yolu belirtileriyle ortaya çıkmış ve daha sonra yapılan çalışmalarla 13 Ocak 2020'de tanımlanan bir virüstür. Koronavirüsler hayvanlarda ve insanlarda birçok hastalığa sebep olabilecek bir virüs ailesidir. Salgın başlangıçta o bölgedeki deniz ürünleri ve hayvan pazarlarında çalışanlarda tespit edilmiştir. Daha sonrasında insandan insana bulaşarak Wuhan eyaleti başta olmak üzere Çin Halk Cumhuriyeti'nin diğer eyaletlerinde ve daha sonrasında ise tüm dünya ülkelerine hızla yayılmıştır.
COVID-19 belirtilerinden bahsetmek istersek ilk olarak söyleyebiliriz ki belirtisiz olgular oluşabilmektedir. Yani hastalık hiçbir belirti göstermeden yaşanabilir veya atlatılabilir. Bu belirtisiz olguların oranı, yüzdesi ise şu anda kesin olarak bilinmiyor. COVID-19 belirtileri dediğimizde en sık karşılaşılan 3 belirti ateş, nefes darlığı ve kuru öksürüktür. Ağır hastalarda, yani şiddetli olgularda ise böbrek yetmezliği, zatüre, solunum yetmezliği gibi durumlar oluşabiliyor ve bunların sonucunda da ölüm gerçekleşebiliyor.
COVID-19 virüs taşıyan bireylerin öksürmesi ve aksırmasıyla çevreye saçtıkları damlacıkların solunması ile bulaşır. Hastaların solunum parçaları ile kirlenmiş yüzeylere temas edildikten sonra ellerin yıkanmadan göz, burun ve ağız çevresine götürülmesi virüs bu şekilde alınabilir. Kirli ellerle ağız, göz ve buruna da temas etmek oldukça risklidir.
COVID-19 enfeksiyonu ile ilgili bugüne kadar elde edilen bilgiler ışığında bazı kişilerin daha fazla hastalanma ve daha ciddi semptomlar geliştirme riski altında olduğu gözlemlenmiştir. Hastaların %80'i hastalığı hafif belirtilerle geçiriyor ve hafif bir şekilde atlatıyor. Ancak vakaların geriye kalan %20'lik kısmı hastanelerde tedavi edilmek durumunda kalınıyor. Hastalığın 60 yaş üzeri kişileri ve kronik hastalığı olan kişileri daha fazla etkilediğini söyleyebiliriz.
Mümkün olduğu kadar yurt dışına seyahat önerilmemektedir. Akut solunum yolu enfeksiyonlarının bulaşma riskini en aza indiren temel ilkeler COVID-19 virüsü için de geçerlidir. El temizliğine dikkat edilmelidir. Eller en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla güzel bir şekilde yıkanmalıdır. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda alkol bazlı el antiseptiği kullanılmalıdır. Antibakteriyel ve antiseptik sabunlar kullanmaya gerek yoktur. Normal sabun yeterli olacaktır. Hasta insanlarla temastan kaçınılmalıdır. Mümkün olduğu kadar uzakta bulunmalı, hatta en az aramızda 1 metre mesafe bulunmalıdır. Çiğ veya az pişmiş hayvan ürünleri yemekten kaçınılmalı, iyi pişmiş yemekler tercih edilmelidir. Genel enfeksiyon riski açısından yüksek olan bölgeler, hayvan pazarları, çiftlik gibi alanlarda bulunulmamaya dikkat edilmelidir. Seyahat sonrası 14 gün içinde herhangi bir semptom gözlenirse maskemizi takarak en yakın sağlık kuruluşundaki hekime seyahat öyküsü hakkında bilgi vermeliyiz. Hastaların yoğun olarak bulunması sebebiyle sağlık kuruluşlarına gidilmemeli. Sağlık kuruluşlarına gidilmesi gereken durumlarda hastalarla temas etmekten kaçınılmalıdır. Kalabalık ortamlara girdiğimizde mutlaka yanımızda bir adet dezenfektanımız ve bir adet tek kullanımlık mendilimiz bulunmalıdır. Öksürme ve hapşırma esnasında tek kullanımlık mendili kullanmalıyız. Tek kullanımlık mendilin olmadığı alanlarda dirsek içimizi bu şekilde kullanabiliriz.